Rüyada yorgan görmek kişinin kendisini emin ve muhafaza altında hissetmesinin bir remzi olarak telakki olunur. Bununla beraber evlilikteki sadakati, muhabbeti ve güçlü bağlılığı da sembolize eder. Rüya sahibinin doğru ve istikrarlı adımlar ile ilerlemesi halinde iş dünyasında ciddi mali kazançlara nail olacağını gösterir. Şayet rüya sahibi bekar ise bu rüya hayırlı bir kısmete ve yakın zamanda akdedilecek bir izdivaca işarettir. Rüyada beyaz yatak yorgan dikmek, rüya sahibinin bir iş uğruna uzun müddet çaba sarf edeceğine delalet eder. Bu rüya, kişinin bereketli bir kazanç elde edeceğini, mal ve mülk yönünden genişleyeceğini haber verir. Aynı zamanda evlilikteki sıkıntıları gidermek için gayret ettiğini, bu gayretinin de mükafatını alacağını rivayet eder. Rüyada eski yorgan görmek, geçmişte kalan bazı hadiselerin yeniden gündeme geleceğine delalet eder. Bu rüya, eski defterlerin açılacağını ve kişinin dikkatli olması gerektiğini ihtar eder. Aynı zamanda kişinin hayatına çeki düzen vermesi gerektiğini, kendi iç muhasebesini yapmasının hayırlı olacağını işaret eder. Rüyada yorgan yünü görmek, rüya sahibinin zahmet çekmeden hayırlı bir rızka kavuşacağına yorumlanır. Bu rüya, dünya nimetlerinden istifadeye, hayatı dolu dolu yaşamaya ve bazı fırsatların kolayca önüne gelmesine delalet eder. Aile saadetiyle yoğrulmuş bir ömür sürmeye, mesut ve müreffeh bir hayat yaşamaya işaret eder. Rüyada renkli yorgan görmek, kişinin yaşadığı meşakkatlerin ardından yüksek bir mevkiye erişeceğini gösterir. Güç, servet ve makam ile birleşen bu hal, hayırlı bir iş vesilesiyle bereketli bir kazanca dönüşür. Rüya sahibinin huzur dolu bir ömür süreceğine, bu huzurun aile fertleriyle daim olacağına delalet eder. Ancak bu saadeti elde edebilmek için kişinin büyük bir emek sarf edeceği de işaret olunur. Rüyada yorgan yüzü görmek, evli kimseler için aile efradına, bilhassa eşine ve evlatlarına duyduğu hürmet ve muhabbete delalet eder. Aynı zamanda bu rüya, kişinin tertipli, nizamlı bir hayat sürdürdüğünü ve bu düzenin ömrü boyunca devam edeceğini beyan eder. Rüyada yorganın yanması, rüya sahibinin sıkıntılı bir hale düşeceğini, bazı mali kayıplar yaşayacağını haber verir. Bu rüya, kişinin elinden yüklü bir meblağın çıkacağına ve geçici bir darlık devresine gireceğine delalet eder. Özellikle eski bir yorganın yanması, kişinin elindekini tüketip fakru zarurete düşeceğine işaret eder. Rüyada yorgan silkelemek, rüya sahibinin huzursuzluk ve gamdan kurtularak ferah bir devreye gireceğini anlatır. Şayet kişi evinde yorgan silkeliyorsa, bu hal, aile içinde geçici bir huzursuzluk veya münakaşaya delalet eder. Ancak bu sıkıntıların ardından refah ve sükunetin geleceği de müjdelenmiştir. Rüyada yorgan yıkamak, kişinin sıhhatine dikkat ettiğini, bedensel ve ruhsal temizliğe ehemmiyet verdiğini işaret eder. Bu rüya, dengeli yaşama, doğru beslenmeye ve beden sağlığına riayet etme gayretini temsil eder. Yıkanmış bir yorganı tekrar yıkamak ise, kişinin titiz ve detaycı mizacına, bu sebeple bazı işlerin lüzumsuz yere uzayabileceğine delalet eder. Rüyada büyük bir yorganı yıkamak, kişinin mesut ve huzurlu bir ömür sürmek için elinden geleni yapacağına yorumlanır. Rüyada yorgan görmek hususunda yapılan diğer rivayetlerde, bu sembol evlilik ve aile saadeti ile yorumlanmıştır. Bir kimsenin rüyasında yorgan satın aldığını görmesi, bekar ise evlilikle tabir olunur. Yorganın çalındığını veya yandığını görmek ise ayrılığa ya da boşanmaya işarettir. Yeni ve temiz bir yorgan, iyi geçim ve sükunet demektir. Yorgan rüyası erkek için evleneceği hanımı temsil eder. Bir kimse rüyasında yorganı alıp içinde uyuduğunu görürse, bu rahatlık ve huzura kavuşmaya veya bir kadınla evlenmeye delalet eder. Bazen de yorgan, emniyet, sükûn ve kuvvetin bir alameti olarak yorumlanır. Bu rüya, gerçeğin ötesinden mektebinde ifade edildiği üzere, insanın iç dünyasında aradığı huzur ve muhafazayı temsil eden latif bir işarettir.